Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas'in ilk serisine başlıyoruz arkadaşlar. Öncelerde GTA ne var bir dakika. GTA Vice çekmiştim arkadaşlar ama oyun fazla beğeni almadığı için San Andreas'e geçtik arkadaşlar. San Andreas'te yeni yeni oyunlar yüklüyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, GTA San Andreas'e başlayalım, fazla cümlede fazla kuramıyorum. Evet, sesimi kısalım biraz. Arkadaşlar, GTA San Andreas bir efsane oyundur. Tüm dünyayı oynayan bir oyun arkadaşlar. Çok sevilen bir oyun. Ama GTA 4, GTA 5 falan çıktığı zaman eskilere kaldı tabi. Sinematikleri geçiyorum zaten, bunu her gün izlemişsinizdir. Geçiyorum. Evet, karakterimiz geldi. Lan. Bir dakika, şu fare ayarlarını ayarlayalım. Hangisi o? Herhalde böyle mi bakayım? Yok, bir dakika. Ama niye böyle oldu, bir dakika. Şimdi oldu. Evet arkadaşlar, karakterimiz adı Carl Johnson. Bir hapishanede yıkmış bir adam. Size neyse bir kere gele anlatayım. Bir karakterimiz arkadaşlar. Psikopat bir adam. <laughs> Arkadaşlar, atla oğlum ya, oğlum ya. Bak hep bu oyunlarda ben bir çabana duramıyorum. Fraps kafa yedi. Neyse arkadaşlar, bu arada devam ediyoruz. Şu Fraps bir kere hata vermesi şaşıracağım zaten. Oo. Oho. Arkadaşlar neyse, ben bu GTA ile ilgili bir de 2-3 tane söyleyeyim. Zaten biliyorsundur ama ben niye anlattığımı bilmiyorum. Ama bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar GTA San Andreas 2003-2004 yıllar arasında GTA Vice City'den sonra özelleşmiş bir oyun. Bu GTA San Andreas iyi bir oyun işte, zenci menci falan, çete mete işte, savaşlar falan var. İyi yani.
Küfür etme lan terbiyesiz. Lan. Bir dakika, eve geçtik, eve geçtik. Tamam, pardon pardon. Eve geçtik, eve. Ev. Git lan yürü başından. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bununla az hiç hile kullanmayacağım. Normal öleceğiz falan, dirileceğiz falan filan. Cart curt. Girelim oyunumuza. Aman Allah'ım. Oh shit. Burada geçiyorum. Alt yazı eklemeyi unutmuşum ama. Neyse arkadaşlar, bir de yine alt yazı eklemeye çalışırım sizin için. Lanet olsun. Dark demek. Yok pardon, bu alıntı. Telif hakkına girebiliriz. Neyse boşa söylemem. <sighs> Oh yeah man. Bin bakalım dostum. Binsene lan. Bekleyen lan beni. Geçiş. Nereye çık? Devam. Lan oğlum beni niye şaşırtıyorsunuz? Oo, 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 koş koş. La la. La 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 la. La kaç. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum. Tabanları yağla. Oo. Oo neydi oğlum? Yürü git. Ödüm koptu. Arkadaşlar istiyorsanız heh. İyi. Kaç oğlum kaç. Ryder izle adamım. İzleyelim. Lan oğlum az beni şaşırtmayın. La. Has tövbe tövbe. Lan oğlum. La yürü. La yürü la. Şimdi adam gelir, uğraşmam onlarla. Kapa çeneni. Evet tamam, pardon ben Ryder değil. Uhu. Ay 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 ay. Neyse bari tamam, pardon.
Oo, oş ne geçtim be. Ben gideyim arkadaşlar, sizle uğraşamam. Ana. La kaç. La kaç. Çabuk koş. Koş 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 koş. La git git git. Oo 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 oo. Kaç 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 kaç. Öleceğim. Ah, öleceğim öleceğim öleceğim. Ah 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 o o i i i i. Oh yeah. Ödüm koptu vallahi. Motherfucker ya adamım, motherfucker. Evet adamım. Yeah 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 yeah. Oo bebek. Yürü git. Terbiyesiz seni. Bak bak bak. Yürü git. Yürü git başımdan. Sokak karısı. Yürü git. Pislik seni. Kadın bağırsan çıkardım. <laughs> Johnson House adamım. Ya bu adam çok sıska ya. Oo, kapıyı kilitledim. Telefona bak. Mecbur şu an. Ya ben bu alt yazıdan çıkamam lazım, evet. Anam. Ne yapıyorsun lan? Şey? Kaç. Yürü git. Git yürü. Huhu. Araba sürmeyi özlemişim. Fraps hata verdi. Oh shit. Huhu. Adamım. Oo. Şşş, ne dondum be. Bu adam da saç keseceğin saç çıkartıyor, böyle bir şey yok ya.
Ne kadarmış bana? 365. Şuna kadar abi. <laughs> Ya şuna bakalım. Şuna bakalım. Neymiş ama adam. Şu bakalım. Oo, yakıştı abi. Al buna. Hadi kendine bak emmoğlu. Ne biçim silah o şey, çocuk <laughs> çocuk çüküne benziyor. <laughs> Lan oğlum konuş konuş la çık. <sighs> Hı hı. Hı hı. <laughs> Bu da olsun. O bezlik iyidir. Ver abi, ver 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 ver. Yeter. Şurada ben size çevirebilirim isterseniz. Hey lanet olsun pislik, kasayı boşalt. Ananı bacı. <laughs> Oo, kaç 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 kaç. Abi ya şu aralar çok seviyorum ama az unutmuşum biraz. Neyse. Pizzacı. Hala vuruyor la. Oh yeah man. Oh. Bak şimdi bak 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 nasıl döneceğim, bak bak bak. Hop. Güzelim tayfa olmadı. Hop. Uş. Hop.
Arkadaşlar neydi home adamım, lanet olsun. Oo. Yeah. Oğlum ben nereye gidiyorum ya? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.